Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? O?
Günaydın, günaydın, günaydın. Sabahlarınızı Şen Kardeşler Kıraathanesi'ne çeviren program. Yalnızca küçük insanların sevmediği program Zuhal Topal'ın Günlüğü başladı.
Zuhal'cığım, bugünü bir maniyle açmak istiyorum.
Efendim. Ben sana mani olmayayım, buyur.
Zuhal Topal'ın günlüğü boy boy. Sizi seven Mustafa Kovboy. 27-35 arası bekar hanımlar oy oy. Orman ne güzel ne güzel.
<laughs> Bravo. Alkış. Bu benim bugüne kadarki duyduğum en tırt maniydi.
Öyle deme ama vallahi çok çalıştım bu mani için ya.
Aa belli belli, çok yani vakit alır, emek ister.
E alıyor almaz olur mu ya?
Sonunu pek bağlayamamışsın. Orman ne güzel ne güzel, uyumsuz olmuş.
Ya sonunu çok düşündüm de.
Aa, ilginç.
Ya şimdi kafiye oy olduğu için hani boy boy, cowboy, oy oy. Sonra da oylu bir şey bulamayınca başka bildiğim bir şiirden yapıştırdım gitti.
Koy var, soy var, konvoy var, toy var.
Evet ya bir sürü varmış ha.
Ya biraz daha ciddi ol Allah aşkına ya. Tırtlık ciddi bir iştir.
O zaman hemen manimi baştan yenileyebilir miyim?
Yenile bakayım hadi, resetle.
Zuhal Topal'ın günlüğü boy boy.
Oh boy.
Sizi seven Mustafa Cowboy. 27-35 arası bekar hanım oy oy. Gel de biraz bana çay koy. Bir de üstüne portakal soy. Sonra istersen yaparız bir konvoy. Ben bu işte ustayım, sen biraz toy. Ne oldu Zuhal?
Kendini açtın Mustafa.
Bunu da mı beğenmedin ya?
<laughs> Var mı başka şeyler?
Yo. Ne? Yetmedi mi bu mani? Yine mi okuyayım?
Aslında çok yetti yani, yetti de arttı bile Mustafa'cığım.
Hadi bir tane daha okuyayım mı?
Üf, hadi oku.
Kar gördünüz mü düşünmeden kayın. Üstünde bir sürü tren gider rayın. At diyorlar en sevdiceğim küçücüğüne tayın. 9'a kadar sakın bir yere ayrılmayın.
Bravo. Bravo.
O nereye oldu? <laughs>
Sen oldun, biz olmadık.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Kotan postası.
Zuhal Topal'ın ballısı.
Başlıyor Kotan postası.
Hazır mısın ilk soruna?
Buyurun.
Isparta'dan Okan'dan geliyor ilk sorun. Diyor ki Mustafa abi, dertler derya olmuş, ben de bir sandaldaki sandal. Mustafa Sandal'ın nesi olur abi? Bir de senin Mustafa Sandal'la akrabalığın nedir? Hani Mustafa'dan dolayı soruyorum. Mustafa Sandal'ın diğer akrabaları hakkında bizimle paylaşmak istediğin diğer bilgiler nelerdir?
Niye bu kadar merak ediyor bu adam?
Olamaz mı canım? Merak meraktır işte. Merak etmiş.
Aa, olabilir mi? İnsanın başına ne gelirse meraktan gelirmiş Zuhal.
Terbiyesizleşmeyelim lütfen. Var mı peki bir akrabalığın?
Mustafa Sandal'la mı?
Evet.
Ya ya. O kadar kötü dans eden bir adam nasıl akrabalığım olabilir benim?
Aa, polemik açtın, polemik açtın. Ayıp.
Ama öyle değil mi?
Ben karışmam. Dur başka soruya geçeyim.
Bir kere karışsan şaşarım zaten ya.
Hayır, karışmıyorum, karışmıyorum. Bakırköy'den Selim diyor ki Mustafa, bizim kahvecek merak ettiğimiz bir soru var. Okeyde çifte giderken okey atarak bitersek rakipten kaç puan düşer? Ha şimdi bizde hırslı bir arkadaş var. O becerdi geçen bunu. Ancak kaç puan düşeceğini karar veremediğimizden yeni oyuna başlayamıyoruz.
Ben okey falan bilmem.
Ne bilirsin ondan bahset.
Ben bir kendimi bilirim. Ya istersen ufak bir konuşma yapayım üstünde.
Yap bakayım, yap bakayım.
Bugüne kadar yanımda olan kendime, bu zorlu süreçte yanımda olan kendime, beni yalnız bırakmayan kendi kendime teşekkür ediyorum. İyi ki varım.
Ay.
Ne kadar da megalomansan.
Haklı değil miyim ama?
Değilsin.
Bence haklıyım. Vallahi kendime teşekkürler tekrar. Hep haklı çıkıyorsun sayın kendim.
Allah'ım, Kunti'yi kaybediyoruz.
Kendimle senin olmaktan gurur duyuyorum.
Kuntik gitti.
İyi ki varım be. Daha ötesi var mı?
Of, hadi son sorun gelsin Ankara'dan Burhan'dan. Mustafa Bey, Instagram fotoğraflarınızın Photoshop olduğuna ve aslında oralara hiç gitmediğinize dair söylentiler dolaşıyor. Doğru mudur? Aa,
Yalan. Şahitlerim var.
ne diyorsun?
Evet, şahitlerim söyleyemem ama var.
Evet, Mustafa Bey'in Avrupa turnesinden hikayeleri birazdan dinleyeceğiz efendim.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Mustafa Bey, yediğin içtiğin kendine kalsın. Anlat bize Viyana'yı, anlat bize Berlin'i.
Viyana'yı çok anlatmayayım.
Niye?
Hani güzeldi öyle.
Bir operaya falan gitmedin mi ya Viyana'da?
Ben Outlet'e gittim, ne operası?
Dans mans, vals mals.
<laughs>
<laughs> Hiç şaşırmadın.
Benim ne işim var operada?
Sevgili Zuhal Topal Günlüğü dinleyenleri şu an hiç şaşırmadınız tabii ki siz de, değil mi?
Ama şöyle bir müzeleri dıştan gördüm, binaları güzelmiş.
Bravo. Ne kadar kültür insanısın. <laughs> Ne kadar. Yani bakın. Yani örnek bir insan Avrupa'ya gittiğinizde diyor ki direkt ne müzesi, ne sarayı, ne operası, ne tangosu, valsi.
Bir şey söyleyeceğim.
Outlet diyor.
Bu zamana kadar <laughs> bu zamana kadar bir sürü müzeye gittin, opera gittin.
Get out! Get outlet.
Ne var? Ne fark var birbirinde?
Nasıl, ne farkı var?
Hepsi varak varak varak.
Bu mudur yani?
Ne var? Bir binalar hepsi tarihi.
Ha nedir canım tarih Allah aşkına 300 yıllık, 400 yıllık, 500 yıllık.
Ama no, hiç mi görmedik?
Ama ne olmuş tarihin en önemli olaylarına imza atılan yerlere gidip de göreceğim de. Ne olacak, geçmiş gitmiş değil mi Mustafa?
Ne oldu? O günlerimi tekrar yaşayacağım sanki. <laughs>
Sen neden 33 yaşına gelip de hala bekar kaldın? Neden hala bir baltaya?
Niye müzelere gidince mi birini buluyorum ya?
Ne bir azıcık kültürün artsın. Cahal!
Ne bir operaya gittim de mi kötü? Ben operaların babasına gittim be.
Ya operanın menbaına gitmişsin, insan bir seyreder değil mi? Bir merak eder bir opera binasını.
Ben operanın babasına gittim ama gittiğimde
Ne babasına? Kimmiş babası, Nurettin Bey mi?
bilet kalmamıştı.
Allah Allah.
Gittim baktım, bilet kalmamıştı.
Yalan. Yalan. Peki başka yok mu anlatabileceğin anekdotlar?
Viyana mı?
Evet.
<laughs> Anlatayım mı ister misin?
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Keyifliydi Viyana ama.
Fark ettik keyif aldığını.
Kalabalıktı.
Soğuk muydu?
Yok. Buradan ben içlik aldım biliyorsun. <laughs> Giydi. Ama bir şey söyleyeceğim.
Eminönü'nden gitti. İjle aldı ijle. Tabii yünlü.
Bu yok, günlüğü değil de güzeldi.
Paçalı uzun. Ha, termal.
Paraya kıydım, iyisinden aldım.
Aferin.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim kazağım mazağım yok ya hiç. Hep tişört giyiyorum ya ben.
Üşümüyor bu, yanıyor.
Sen içliğinde üstü uzun kollu, yakası da böyle kapalı mı?
Sen bir içlendin bu duruma.
Hemen için ne yaptım? Aldım elime makası. Tırt. Sen ben o içliği atlet yap.
Aa, aa.
Tişörtün iç altını giyilebilecek şekilde kestim.
Kesmiş.
Rahat ettim ama sonra baktım.
Terzilik ruhunda var.
<laughs> İyi makas kullanırım ama öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Güzel, soğuk değildi Viyana.
Ha, öyle mi?
Yemekleri güzeldi. Sosislerine bayıldım.
Duyduk ki koca bir büyükbaşı bir oturuşta tek başına devirmişsin.
Onu başka yerde yedim.
Ha, onu da dinleyeceğim.
Sosislerini yedim. Sosisleri çok güzel Viyana'nın. Bu peynirli içi yıkılıyor. Bir de tatlıları.
Oh, nerede kaldı diyet? Nerede kaldı rejim?
Ama yurt dışında diyet yok. Bir de ilk gün şinitzel.
Yurt dışında yok. Yurt içinde de bugün <laughs> bozma günümdü. Bugün serbest günümdü. İşte bugün bilmem ne şeyi toplantısı vardı.
Bir de şey güzeldi. Schnitzel.
Schnitzel.
Öyle diyorlar.
O pretzel.
Ondan yedim. Güzeldi.
Afiyet olsun arkadaşım.
Yemek yemişim.
Mayış'ı yemeğe gömdün sen anladığım kadarıyla.
Yok, arkadaşlarım ısmarladı.
Aa!
Vallahi.
Bana bak, bir gün korkuyorum. Beleşe mezar bulacağım da içine gireceğim. Tövbe estağfurullah tövbe.
Ama ne yapayım, o kadar gitmişim. Ne yapayım, ısmarlamasınlar mı yani?
Ne oldu, verdiğin 3 kilo geri aldın.
Aldım ama şimdi vermem lazım, böyle olmaz.
Tekrar vereceğim. Bence olur, benim için fark etmez yani. Ben seni böyle gördüm, arkadaşımsın. Ama aslında Mustafa böyle değildi.
Yok ya.
Birazdan kendisine de canlı canlı yayında göstereceğim. Sizler de duygularımızı radyolarınızdan duyacaksınız efendim. Şimdi kısa bir ara.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Gel buraya gel, sana bir şey göstereceğim, gel.
Ne o?
Dur şimdi gel. Biraz nostalji. Hani bu perşembe günleri şey oluyor ya, TBT günü. Al sana TBT'nin babası.
Aa!
Ya ya.
Sen bana diyorsan sen kendini... <laughs>
Valla ben şimdi o halimden daha iyiyim ya.
Nasıl?
Sene 2000 bu. Sihirli Annemin setinden bir fotoğraf gösterdim şu an sevgili Mustafa'ya. Süheyda Çilver, buradan sevgilerimizi gönderelim arkadaşımız.
Zuhal bunu nerede buldun?
Ben Mustafa. Ben bulurum, yayınlayacağım da. Bunu yayınlayacağım.
Hayır. Hayır.
Bakın Mustafa bile gençmiş.
Hayır.
Mustafa bile güzelmiş. Mustafa bile gençmiş, toymuş.
Güzel miyim? Arabesk türkücülere benziyorum. <laughs> Bu ne ya?
Hayır vallahi çok iyiymiş. Ne kadar da küçükmüşsün.
Sen bizi de Süheyda çok iyiymiş he. Biz arkadaşım, biz birbirimizi kötülemiyoruz şimdi. Süheyda şimdi ne olmuş?
Ay hepimiz iyiymişiz.
Süheyda şimdi iki katı.
Ah be. Aa saçma mı Mustafa, çok ayıp.
Ne?
Çok ayıp vallahi, Süheyda atlar gelir buraya.
Baksana. Süheyda da gençmiş, güzelmiş.
Zaten sabah 5'te kalkan bir insan. Vallahi Süheyda geldi, şu kuntiye haddini bildir.
Bir şey söyleyeceğim. Süheyda'ya bak ya.
Peki bir resim daha göstereceğim.
Hay başka resim gösterme ya.
Ama bunu benimle ilgili bir resim. Sence bunu TBT olarak paylaşayım mı? Paylaşmayayım mı? <laughs>
<laughs> Bence bu sen olamazsın. Bu sen değilsin.
Biri bana bunu açıklayabilir mi? Yaklaştır da baksana, kafa kısmına özellikle.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sen değilsin ya.
Yaklaştır.
Bu bir şey, vallahi sen değilsin.
<laughs> O benim. O 15 yaşındayım orada.
15 bandajı mıydın 15 yaş? <laughs>
Ayağımdaki füzo.
Dolgu topuk bir ayakkabı giymiş Zuhal.
Füzo var, tayt hani böyle hatırlayanlar vardır.
Boydan bir resim var. Resmi biraz
Ayak altından geçen taytlar vardı ya, füzo diye.
topuktan.
O saçla bülbül yuvası.
Zuhal. Mesela şimdi bu takımı giysen.
<laughs> Giyemem.
Hani vintage kraliçesi falan <laughs> derler sana.
Evet şimdi böyle antin kuntin kıyafetler moda oldu ya.
Bir şey söyleyeceğim. Parmağındaki yüzük.
Bakayım ona işte. Ay! Ay!
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü. Ayağa diker bölüğü. Kalk!
Zuhal. Biraz daha bakacağım ver.
<laughs> Bakma bakma.
Bu gerçekten sen yemin et.
Aa, benim tabii ki canım.
Bence bu sen olamazsın ya.
Vallahi inanamıyorsun değil mi?
Nereden buldun bu fotoğrafı?
Nereden mi buldum?
Ha bir kuzeni falandı belki, bir annen.
Mahmut Tuncer gönderdi. Oğlum benim fotoğrafım bende olmayacaktı. Kimde bundan daha normal bir şey olabilir mi?
Ama çok bir şey söyleyeceğim.
Buldum, vardı, benim eski fotoğraflarımı karıştırdım.
Bak gözlerin hiç değişmemiş.
İnsanın gözü niye değişsin zaten?
Hayır ama küçüksün burada.
Küçüğüm de göz bellidir zaten insanın, hani göz pek değişmez.
Ya değişmemişsin, biraz olgunlaşmışsın ama
Sağ ol. Bir 25 yıl kadar geçtiği için olabilir mi acaba üzerinden?
ben hiç böyle seni hayal etmemiştim mesela gençliğinde. Ama boyun uzunmuş.
O zamanlar modaydı sevgili dinleyenler. Tabii siz şu an diyorsunuz ki ne anlatıyor bunlar? Benim resmi paylaşacağım, göreceksiniz.
Paylaşacak mı bunu?
Paylaşacağım vallahi TBT olaraktan paylaşmayayım mı? Karizmam mı sarsılır?
Yarın yok canım, niye kendine güven.
Yarın paylaşayım ben bunu.
Hazmetmişsin, niye paylaş?
Çok komik ama ya. Aynen hakikaten.
Bir şey söyleyeceğim. Peki o amaç hangi amaçla çekildi o fotoğraf?
<laughs> Ne bileyim gitmişiz bir stüdyoda çektirmişiz. Peki ya bu? Rockçı olduğum günler, rocker.
Bak. Aa.
Saçlarım böyle uzun belime kadar.
Maşallah bu kalemun gibisin. <laughs>
<laughs> Hakikaten ne kadar değişmişim ya. O da 20 yaşında falanım herhalde konservatuvardayken daha. Ya insanın hakikaten şu an dinleyenler de aynı duyguları paylaşıyorlardır.
Ay duygulanma bu.
O zaman ben de duygulandım.
Duygulandım valla.
O zamanlar mı daha tatlıydı, bize mi öyle geliyordu?
Bak bu fotoğraf şeye.
Bu da ayıptır söylemesi 26 yaşında kalktım ben bir çılgınlık yaptım, dil öğreneceğim diye Amerika'ya gittim. Harçlıklarımı falan böyle 3 sene biriktirdim. Bu da o zamanlarki halim. Yaş 26 orada da.
Bu halini hatırlıyorum canım.
Gözlüklerim vardı, dinlenme gözlüğü takıyordum o ara.
Bir birden çökmüş.
Çok sağ ol.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bu 15 ile 26 arası ne olduysa bir şey. <laughs> Arada bir şey olmuş.
Fena gömdün beni.
Hayır görmedim.
Küreksiz gömdün.
Bak bu konservatuvar ağır gelmiş sana. Zuhal.
O mezun olduktan sonra ama yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu 15 o rockçı haline o 15 yaşındaki o yeşil kostümlü elbisen iyi.
Yeşil kostüm.
<laughs>
Evet, onu başka şekilde tanımlayamayız.
Ama mesela şimdi hepsinden genç duruyorsun ha. Yemin ediyorum ha.
Bence de şimdi ben eski foto size de olur mu sevgili dinleyenler? Paylaşın bizde Instagram'dan Zuhal Topal, Twitter'dan da Zuhal Topal. Mustafa'nın da Mustafa Kotan. Siz 90'larınızda nasıldınız? Benim çünkü buradaki resmimi göreceksiniz. Yarın paylaşan vatkalar, bilmem füzolar, işte bilmem öyle uzun uzun bol bol ceketler. Yani ben hüzünleniyorum mesela böyle gençlikte başka bir şey tabii canım, onu da inkar etmeyelim yani.
Evet.
Peki kısa bir ara.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Efendim bitkilerin de birer canlı olduğunu ilkokul fen bilgisi derslerinden herkes hatırlar. Hatta kimileri bitkilerin duygusal olduğunu da düşünüp ona göre davranır. Fakat bugüne kadar hiç kimse bitkilerin ses çıkardığını iddia etmemişti. Ta ki New York Üniversitesi'nden bir grup araştırmacının yaptığı ilginç çalışmanın sonuçları açıklanana kadar. Douglas Cook başkanlığındaki araştırma ekibi aslında bambaşka bir amaçla yola çıktı. Sert rüzgarlarda mısır üretiminde oluşan kayıpları azaltmak için araştırmalar <laughs> yapan ekip, bitki henüz çim aşamasındayken meydana gelen hasarları tespit etmeye çalıştı. Gözlemler sonunda çimlerde mikro düzeyde kırılmalar olduğu saptandı.
Ne bu? Bak ne bak bir araştırma yaparken başka sanki atomı parçalamaya gidiyorlardı da yolda bilmem ne buldu ya.
Nasıl ne bu?
Gerçekten bunları niye yapıyoruz?
Mustafa sen kimle konuşuyorsun?
Sizin ne?
Siz kim? Ben burada tek başıma. Korkutma beni ya. Allah, biri daha mı var senin gördüğün bizim göremediğimiz?
Ya bu
I see a dead people.
Aa, bana malum olur ama görürüm ben öyle şeyleri.
Diyorsun.
Ne olmuş ya? Ben vallahi yemin ediyorum ha. Beni aşıyor bazı konular ya.
Peki bunu beğenmedim, başka bir şey var.
Buyurun.
Sadece Japonya'da bulunan ilginç özelliklerin listesi var. Buna ne dersin? Benzin istasyonlarında yukarıdan sarkan hortumlar.
Pardon, bizimkiler nereden sarkıyor?
Bir yerden sarkmıyor.
Onlarınki niye sarkıyor o zaman?
Ya işte oraya ait bir özellikmiş. Hortum yetişmemesine çare olarak yapmışlar işte. Böylece benzin alırken aracınızı istediğiniz yere park edebiliyormuşsunuz.
İnsanlığı ne büyük dertten kurtarmışlar. Yemin ediyorum işleri güçleri yok bunların ha.
Bir de sen de dene bakayım ya.
Ne yetişecek zaten, bunların hortumları kısa, adamların boyları kısa.
Numara 2. Parkların yanında bulunan koşu alanları çeşitli imkanlar sunuyormuş. İsterseniz ayakkabı ödünç alabilir yahut kıyafetlerinizi koyabileceğiniz kilitli bir dolap bulabiliyormuşsunuz. Bak ne güzel bir şey.
Güzel bak, medeniyet iyi, sevdim bunu.
Güzel. Tabii de şöyle bir özellikleri varmış Japonların. Taksilerin kapıları otomatik açılıp kapanma özelliğine sahipmiş. Dolayısıyla kapıları çarpma gibi konularda endişelenmenize gerek yokmuş.
Aa.
Ne güzel bir şey yapmışlar değil mi?
Ne alaka? Şimdi ulan taksinin kapısını çarpsa ne olur, çarpmasa ne olur? Nasıl mesela ben bir şey sinirlen telefonda konuşurken nasıl? Ne yapacağım?
Çarpamayacaksın işte. O duyguyu yaşayamayacaksın. Ayu.
<laughs> Vallahi o adam var ya, lastiklerini.
Söz. Numara 3. Restoranlar girişten evvel bulunan elektronik panolarla size yiyeceğinizi seçtiriyor. Siparişiniz karşılığında bir fiş alıyorsunuz ve içeri girdiğinizde personele bu fişi göstererek yiyeceğinizi alıyorsunuz. Böylece personel sizin paranızdan çok yiyeceğinize konsantre olabiliyor.
Oksijensiz mi kalmış bunlar? Ne olmuş bunlara?
<laughs> Diyorsun ya, her şeyi düşünmüş işte adamlar.
Ya bu kadar düşünmesinler ya.
Ya bir takdir et sen de be.
Biraz eğlensinler. İşlediğin her zaman yapılır.
Ve Japonya'da kendinizi ne zaman yorgun hissetseniz ve rahatlamaya yahut gevşemeye ihtiyaç duysanız kullanabileceğiniz halk banyoları bulunuyormuş.
Bu ne rahata düşkünlük böyle.
Aa, vallahi öyleymiş.
Kesin bunlar var, robotları kesattırıyordur ha.
İşiyor. Hep beraber sen de gör.
Çoğu yaşa.
Numara 5 üzerine oturduğunuzda ısınan klozetler.
Aa, hele bak keyfini düşmüş adamlar.
<laughs> Terbiyesizleşme.
Helal olsun.
Nazar etme ne olur. Çalış senin de olur. Kuntik.
Yo, ben benimkini her zaman düşünürüm zaten keyfini.
Ya şimdi senin keyfini konuşacak halimiz yok burada. Nöbetçiler alır mısınız lütfen bu kuntiyi? Lütfen rica ediyorum.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü. Ayağa diker bölüğü. Lan!
Mustafa, Viyana'dan pek bir şey anlamamışsın sen. Berlin'i anlat peki. Ne yaptın? Ne ettin?
Aa, Berlin güzel.
Sen Berlin çok bu 72.
Çok.
gidişin falan herhalde.
Yok, o kadar değil. Çok seviyorum orayı. İstanbul sonrası yaşayabileceğim ikinci büyük şehir diyebilirim.
İstanbul sonrası değil, önce orayı düşünsen mesela ilk alternatif gidip yerleş, biz de yardımcı olalım.
Ha! Olmaz.
Radyo Canak para toplayalım aramızda, ev tutalım falan sana. Vallahi bak yaparız arkadaşım.
Vallahi bana radyo ev alırsa Berlin'den giderim.
Radyo sana ev alacak.
Ne var?
Hı hı.
Sponsor olsun.
Biz de mümkünse Malibu kıyılarında, <laughs> meslek lisemin yanında.
Ama Berlin'i seviyorum. Çok rahat ya. Keyifli, enerjisi iyi.
Ha.
Zaten bir sürü arkadaşımı görmemiştim. Onlarla gittim, karşılaştım, kucaklaştım.
İyi oldu. Kreuzberg'de arkadaşların varmış senin.
Kreuzberg gittim.
Evet.
Ondan sonra yemek yedim.
Dinliyorlar mı bizi oralarda? Konuştunuz mu dinleyenlerimizle?
Vallahi dinliyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar bakayım, ne diyorlar?
Çok seviyorlar. Ondan sonra zaten yazmıştı işte çay kahve ısmarlayabilir miyiz size, burada mısınız falan diye.
Gayfe.
Benim de işlerim vardı. Çok zaman ayırmadım ama böyle gerçekten enteresan bir şekilde dinleniyoruz orada da. Ya enteresan tabii ki dinleneceğiz de.
Çok enteresan.
Podcastlerden falan dinliyorlarmış çok. Ondan sonra seni sordular.
Selamlarımı söyleseydin.
Nasıl bir insan falan diye.
Biz buradan Almanya'da gurbette olan herkese selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim efendim.
Ben ama vallahi güzel memleket ya. Almanya ya Berlin iyi, Kreuzberg iyi, o sokaklar.
Bu arada Kreuzberg demişken bak, Berlin'in gözde Friedrichshain Kreuzberg semtinde yeniden tasarlanmış bir telefon kulübesi olan ve Alman telekomünikasyon şirketi Deutsche Telekom tarafından açılan jetonla girilen iki kişilik gece kulübünün içinde bir gece kulübünde olması gereken her şey varmış. İki kişilik diyorum Mustafa.
Nasıl yani? Harbi mi diyorsun?
Evet.
Aa, iki kişilik disco mu?
Tabii duman makinesi, stroboskop, <clears throat> pardon, ışık efektleri, disko topu, kuru buz ve favori parçalarınızı seçeceğiniz dokunmatik bir ekran bulunan Tisco'da dar alan yüzünden selfie çekilemese de dahili kamerası olan hem fotoğraf hem videolarınızı çekerek unutulmaz gecenizi ölümsüzleştiren de bir sistem varmış.
Bir şey söyleyeceğim. Keşke önceden haberim olsaydı giderdim he.
Sen gitmedin mi oraya? Valla.
Vallahi görmedim. Ben başka diskolara gittim. Diskoteklere gittim ben orada. Geceleri. İsim vermiyor. <laughs> Kobralar gördüm.
Aa!
Kobra görmedim. Şaka yaptım. Anakonda gördüm. <gasps> Anlatacağım.
Hayvanat bahçesine mi gittin? Zoo.
Yarın anlatacağım. Bugün anlatmayacağım.
Öyle mi?
Vallahi Zuhal, bir anakondalar, bir timsah, goril, maymun, fil.
Aa, bu bildiğiniz hayvanat bahçesine gitmiş, anlatacağım.
Zoo.
Beni de yıkadı elhamdülillah.
Güzeldi. Berlin'i seviyorum ya.
Berlin seni seviyorum, işte orası tartışılır.
Aa, beni çok sıcak kucakladılar zaten.
Tabii canım, havaalanında kırmızı halı seriyorlarmış. Bando mızıka takımı. Oo, Mustafa Bey geldi. <laughs> Willkommen, willkommen, ya ya wunderbar diye.
Yok öyle şeyler olmadı. Ya anlatamıyorum da yaptıklarım, o sıkıntı.
Anlatma zaten, bize sıkıntı olacak çünkü sonra da.
<laughs> Sabah bu saatinde.
Bak şimdi ya.
Orası da soğuk değil. Orası ilk Allah'tan güneş vardı.
Sen gittiğin ortamı ısıtırsın arkadaş. Sıcakkanlı bir insansın çünkü.
Ama vallahi öyle oldu. Gelirken yağmur yağdı ya.
Ben senin en çok Dubai'deki halini beğendim.
Niye? Hangisini?
O Arap şeyhi kılığı.
<laughs> Bir gün radyoya gelsem ne olur?
Gelsene Allah aşkına ya.
Bu haftaya geleyim mi öyle?
Gel gel güleriz biraz.
Hani sen de konuk almışsın gibi falan olur.
Değil mi? Bir Arap şeyhi konuk olmuş. El hel el hel hel diye.
O kadar Dubai'de dolaşma bir şey görmedim ya. Ama zaten hepsi birbirine benziyor zenginlerin orada. Nasıl anlayacaksın?
Bak sen.
Vallahi.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Efendim bir haberimiz de şöyle. Hücrelerin enerji üretim safhasından sonra oluşturduğu ve hücrenin yaşlanıp ölmesine neden olan mtDNA'ların ortaya çıkmasını engelleyen bir yöntem keşfedilmiş. Yani yaşlanmayı geciktiren bir yöntem artık keşfedilmiş.
Harbi mi?
Harbi.
Aa.
Mikroskoptan hoparlörle anons ediyorlarmış, yapıyorlarmış.
Aa, ilginç. Yaşlanmayacak mıyız artık yani?
Araştırmanın yazarı Bruce Hay, bir sinek üzerinde yaptıkları deneyde mtDNA üretiminin yavaşlatıldığını aktarmış. Bu sayede hücrelerin ölümünün önüne geçildiği, yaşlanmanın geciktiği ve aynı yöntemin Parkinson hastalarına da fayda sağlayabileceği kaydedilmiş. Bak bu güzel bir şey oldu.
Biraz ellerini çabuk tutsunlar. Vallahi yaşlanıyorum ya. Ha, gerçi olgunlaşınca başka hoş oluyorum ama.
Ya bize vurmaz bu araştırma ama Mustafa, es geçer bizi ya.
Ya deme ya. Benim kıllar kadayıf olacak, millet genç kalacak. Ah ne güzel memleket.
Sen böyle yaşlanmamak, hep genç kalmak ister miydin peki?
İsterdim ya. Niye istemeyeyim ki?
Ya aslında yaşlanmak da fena bir şey değil ya. Her yaşın ayrı bir tadı vardır herhalde. Bak her yaşın tadını çıkarmak lazım her zamanın ya.
Zuhal bak ben hep böyle 30'un 31'in tadını çıkarmak istiyorum.
Ama şimdi 50'nin 50-60'ın da bir tadı vardır yani.
32'nin. Ya tamam sen 50'nin 60'ın tadını çıkar da valla düşünüyorum. En güzel yaşım herhalde 30 ya bu senem güzel geçti.
Sen 33'te sabitleyecek mi kendini?
Son iki senem çok iyi değildi. Ya bir 31 öncesi yaşamak istiyorum bir de sonrası. 32'yi atıyorum arada. Sevmedim.
Sevmedin mi 32?
Yok.
33'te kal sen bence. Sen hatta bak ne diyeceğim, program bitti ama sen burada kal.
Niye?
Biraz araştırma yap. Biraz listeler hazırla. Yarın için daha dolu dolu bir performans bekliyorum senden.
Niye? Bugün beğenmedin mi?
Çok memnun değildim.
Neyim eksikti onu söyle bari ona göre şey yapayım.
Eksikliğin değil fazlalığın vardı gene. Efendim bugünlük de Zuhal Topal'ın günlüğünün sonuna geldik. Gonca gonca güller derdik ve demek istiyorum ki yarın yine sabah 7'de Süper FM'de Zuhal Topal'ın günlüğünde olacağız. Siz de radyolarınızın başında olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.